E, vız gelir. Biz çoktan anlaştık. Biz Irak'ta, ya şunu söyleyeyim mi size? Çok kısa zamanda üç ile beş yıl arasında, vakitte zamanda veriyorum. üç ile beş yıl. Şimdi kısa zaman dedim mi bizim insanlar böyle hemen coşkuda yarın olacak. Tamam tamam çok kısa zaman diyorum. yüz yıldır çünkü beklediğimiz konular. Burada üç beş yıl içinde Musul, Kerkük zaten bizim topraklarımıza katılacak. Onu söyleyeyim. O işte hiçbir şey. Bunların hepsi vız. Bunların hepsi, hepsine karşı size bir şey söyleyeyim mi? Bunların yapılarının boyutunun yüz katını karşıt olarak biz hazırız. Çoktan örgütlendik, hazırlandık biz oralarda. Bunlar söylem, söylem. Aynı koronada nasıl algı yapıyorlarsa burada da algıyla insanları korkutmaya çalışıyorlar. Şimdi ne yapıyor? Papa bunları yaptı değil mi? Gösterdi. Ne yaptı? Şiilerin Türklere karşı bir antipatisi vardır dünyada. Onları kullandı. Hristiyan liderler haçlı mentalitesinde bin yıldır olan olaylar yaptı. Şimdi bunlar da burada işte ses çıkarıyorlar. Bir defa yüzü de bir yerde gözüksün diye. Bunların hiçtir. Vız gelir bize. Onu da söyleyeyim. Hazırız. Stratejiye girelim. Devam edelim.
Evet.
O üçlü strateji. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, Papa'yı geçtik. C E O finansmanı, bir de ordu böl parçala var ya. Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmak istediğini. Yahu orada hakkıdır. Şimdi konuşursak NATO üyeleri birbirlerinin ülkelerinde üsler kurabilir. Yani Amerikan hakkı. Yunanistan'da Dede Ağaç'ta bir üs kuruyorsa kursun. Girit'te de kuruyor. Girit adasında vesaire.
Hı hı, hı hı.
Şimdi bir tane burada işte bize şöyle söylüyor. Stratejisinde diyor ki asıl bunların hepsini Rusya'ya karşı yapıyoruz diyor.
Aha.
Ama yeni gücün Türkiye olduğunu çok iyi biliyor. Herkese bir tavsiyede bulunurum. Hani İngilizceniz varsa altyazıyı da açarsınız. Girin YouTube'a. Pentagon'un ve Savunma Bakanlığı'nın sürekli Türkiye'nin nasıl silahlandığı hakkında korku dolu videoları var ya. Her birkaç günde bir. Türkiye donanması dünyanın en güçlerinden biri olacak birkaç sene sonra her şeyini bizi Milkem, Meltem, bütün stratejilerimizi yaptığımız girişimde anlatıyor. Şimdi onun hakkına da bir program yapılabilir her şeyler. Biz silah sanayinde acayip ilerliyoruz. Amerika onu anlatıyor devamlı. Yani asıl Türkiye'yi düşman olarak ilan etmişler. Ama bir şey söyleyeyim mi? Biden efendi, bu işlerin hiçbiri tutmayacak. Hiçbiriniz korkmayın. Şimdi kimler korkuyor biliyor musunuz? Amerika'ya biat edenler var ya aramızda, işte hainlerle gafiller diyorum, aralarında bölüyorum. Birileri bilinçli, oradan finansman gördükleri için yapıyorlar ve siyasi çıkarları için ve ceplerinin çıkarı için. Gafiller de bizim stratejimizi görmediği, anlayamadığı için, göremediği için devamlı Amerikan filmlerinden beyni yıkanmış güçlü adamlar diye göstererek yapıyorlar, tamam mı? Şimdi orada bu strateji tutmayacak. Bu stratejide